Serisi. Bunu izledik mi? Bakalım.
Hayır hayır abim, suç işlemesin. Eğer bir ülkenin bir bir bak abi, bir ülkenin adaleti hukuku olursa hukuk da onun başında. Bak bekle bekle.
Ben sen burada konuşamayız. Demek ki adalet
Var tabi, var var. Adaletsiz bir şey yok. Ama peki yönlendiren kim? He? E, devleti yöneten. Evet. Ya kim olacak?
Öyle diyeceksiniz.
O zaman o zaman başka ülkeye mi bağlanalım? E, ne nasıl?
Türkiye'de bağımsızdır hukuk.
Efendim?
Hukuk bağımsızdır.
Hukuk bağımsızdır
E, bağımsızdır nasıl bağımsızdır ki, bak hele bunlara bir sorun. He, senin durumun tuzun kuru. Kim biraz sen bir de o ab abla bir gelir misin ablam? Bir gelir misin ablam? Buyurun ablama.
Geçinebiliyor musun?
Türkiye'de hukuk bağımsız.
Yani bu devirde gerçekten geçim zor. Hiçbir şeye yetişemiyoruz. Tamam bazıları diyor biz geçinebiliyoruz ama hani yanlış.
Burası Esenyurt, evet.
Her şeyin bir yeri var yani. İnsan yağ olmuş bu kadar. Bilmem ne olmuş bak. Bir arabaya binip buraya gelmek bile yani düşün dünya paradır.
Paramla.
E, tamam işte demek var ki alınmış.
Ben paramla aldım.
Teşekkür ederim abi.
Var. Sen kimsin benim malıma, malıma koyuyorsun?
Sakin abi. Tamam tamam abi sakin.
Siktir.
Eyvallah. tamam tamam abi tamam.
Üç kağıt.
Tamam abi.
Hırkız namussuz.
Tamam abi tamam.
Hırkız
Oğlu. Ee, Ashbringers yirmi beş kişiye abonelik hediye etmiş üstad, çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Eyvallah, sağ olsun.
Namussuzlar. Hele hele tipine bak. Hele, hele hırsıza bak. Hırsız. Ulan sandığı gel. Gelsin kimin anası sikilecek.
Teşekkür ederim abi. Tamam abi tamam.
Ekonomimiz nasıl?
İyidir.
Bir sıkıntı var mı?
Yok.
Yönetim hakkında ne düşünüyorsun?
Yönetim hakkında hiçbir şey düşünmüyorum.
Güzel müzik koyulmuş bu sefer.
Suriyeliler hakkında ne düşünüyorsun?
Onlar hakkında da hiçbir şey düşünmüyorum.
Bayramda bir planın var mı?
Yok.
Need something?
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
iki bin yirmi üçte kime oy vereceğiz abi? Var mı aklında bir isim?
iki bin yirmi üçte kime oy vereceğim? Var tabii canım. Benim kendi adayım var, kendi başkanım var. Benim belli bir kişiye kalbimde tutuyorum. Cumhurbaşkanı adayım Mansur Yavaş.
Bak.
Mansur Yavaş ne zaman geldi? Bu aleme ne zaman geldi?
Hı?
Ne zaman geldi Mansur Yavaş?
Her zaman gelecek.
Güney Kaya Tayyip'in çocuğudur lan Mansur Yavaş.
Yok, Hiç, hiç, hiç Tayyip'in hiç çocuğu olmadı.
Kim o? Olmadı mı?
Olmadı.
Şarabı içsin, karılara geçsin daha güzel. Ee, çirkin. Geç işleri. O işleri geç. Mansur Yavaş bu aleme gelemez.
Mansur Gelecek.
Tayyip Erdoğan bu alemin babası.
Gelemeyecek. Tayyip'i bitirdik.
Benim bak siyaset tartışmaları.
Tayyip
Bu alemin babası.
Bitti, bitti.
Racon ondan sorulur.
iki bin yirmi üçte kime oy vereceğiz abla?
Tabii ki C H P'ye.
Ne? C H P mi?
Tabii C H P'ye.
Aa, görüp görüp. Kim o?
Kim o? C H P.
Deli mi lan bu?
C H P zaten gelemez ki. İktidar olamaz.
Niye olamaz?
Çünkü nankör.
Kim? Ya hadi.
Valla düne kadar geldi mi? Geldi mi bu aleme?
He.
Gelemez. Çünkü Tayyip'in karşısına o duramaz. Tayyip'in karşısına kim o?
Belli
C H P'nin kim kurucusu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu C H P'nin karşısında duramaz.
Sensin sebep. Çünkü gelemez. Zayıf, zayıf çocuk çocuk.
İyi bir yönetim olunca.
Kim o? Kim o? O ki yönetim kim?
O, o kadar.
Tayyip neyse olur bu alemde.
yirmi senedir gördük. yirmi senedir gördük.
Ne gördün? Sen hiçbir şey görememişsin.
Ya.
Sen dişlerini fırçalayamamışsın.
Kim ben?
Sen.
Hadi hadi.
Hayır, kaç günden beri fırçaladın? Bu her gün dişlerini fırçalayabiliyor musun ya? Ben, ben bir macun alamadım.
Dinle dinle. Ben niye alamadın diş macununu?
Tayyip'in yüzü değil mi?
Ta evet.
Hayır.
Evet,
hayır Tayyip her şeyi verir.
Hala içiyor yani, elde de bira kutusu. Oh.
Gündemde bir Türkçe ezan tartışması var. Sizce ezan Türkçe okutulmalı mı?
Ne? Kürtçe mi? Hayır, olmaz. Kürtçe olur mu ya? Olmaz.
Olmaz yani.
Türkçe olmaz yani ezan.
Türkçe, Türkçe.
Türkçe e zaten Türkçe okunuyor ezan.
Yok, Arapça okunuyor şu anda.
Nerede nerede okunuyor?
Şu anda ezanımız Arapça okunuyor.
Yok, Türkçe okunuyor.
Türkçe okunuyor.
Okunuyor. Bismillahirrahmanirrahim ne diyor? Allah. Evet tamam. Türkçe.
Ulan hadi bunu bilmiyorsunuz. Yani nasıl bilmiyorsunuz, o da ayrı bir mesele de. Bari şeyde mi duymadınız hiç agalarla aranızda? E Türkçe ezan vardı, sonradan orijinalle döndü falan diye. Ondan da mı yok? Hiç hiç yok yani.
Zaten bu.
Arapça bunlar.
Yok, kesinlikle Arapça değil. Yanlışlık var sizin yani.
Geçinemiyorum diyenler neden öyle diyor? Geçinemiyorum diyenler.
Geçinememe durumu var, yok değil ama.
Ya ben anlamam vallahi, yalan konuşuyor.
Aç kalsan şu telefonu cebinde gezdiremezsin. Aç kalsan. Ben aç kal emekliyim ben. Çalışmıyorum. Üç tane oğlum çalışıyor. Ben aç kalsam şu telefonu alamam abi. Doğru mu? Alabilir miyim? Şu telefonu nereden alsam beş milyar işte.
Bir dakika. Hangi şerefsiz diyor bunu açız diye?
Doğru söylüyor.
Hangi şerefsiz diyor açız?
İtham etmeyelim. Geçinemeyenler de vardır.
Diyorum telefonu görsem ağzını burnunu kıracağım. Aç diye bir şey yok ya.
Ya dayı, Gitmiş, vahın kalmış, kıçından bana ne?
Benim köyden geldim, affedersin. Şimdi kiretim yoktu, şimdi evim var park ama gece gündüz çalıştık. Kahve köşelerinde dolaş, çalışma gitme, aç, öyle bir şey yok.
Nasılsınız, görüşemiyoruz.
Görüşürüz. Her an. Evet. Şöyle söyleyeyim, seçim bekleyen arkadaşlar yanılıyorlar.
Aa.
Olağanüstü hal geliyor. Seçim olmayacak. Ki olursa halktan özür dilerim. Ve zam olduğunu sanmıyorum. Fiyat ayarı var efendim. Fiyat ayarı. Zam hiç yok. Avrupa Birliği bizi kıskanıyor. Amerika bizi kıskanıyor. Şunu kafasına soksunlar.
Ha.
Avrupa Birliği haç birliğidir. Haçlıların ekonomik hali. Hiç öyle zıplamaya falan gerek yok. Bize bizden başka dost yok. Ve Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Atatürk'ün manevi oğluyum. Burası yol geçen halı değil.
Hmm.
on milyon mülteciye ev sahipliği yapamayız. Bunu yaptığımız zaman halk düşmanı olur.
Helal lan, doğru bak vallahi doğru bir yere geldik.
Halk düşmanı olur. Halk düşmanı da şu an yine seçilir. Neden? Koyun her sene koçunu değiştirir. Bizim cahil halkımız değiştirmiyor yirmi senedir. Cehalete bak.
Şu koşullarda kim kazanır peki?
Tayyip Bey kazanır. Tebrik ederim.
Tayyip Erdoğan olmasın bu ülke batar, herkese sesleniyorum.
Tayyip Erdoğan batırdı bu ülkeyi.
Tayyip bitirdi. Neye göre konuşuyorsun? Ne içiyorsun lan sen? Aa, terbiyesize bak, kafa bir dünya. Millet açlıktan kırılıyor. Tayyip'miş. Dur be, dürtme bana. Neyisi iyiydi? Neydi? Neydi?
Arkadaşlar yeni teyzemizi bulduk. Ee, şey teyzeden sonra neydi lan? Aa, teyzenin adını unuttum. Sükseli teyzeden sonra, evet Sükseli. Sükseli teyzeden sonra ikinci teyzemiz.
Beş.
Sana bu amcadan var, ver araban benden demiş. Hemen ayarlıyorum.
Dur be, dürtme bana. Neyisi iyiydi? Neydi? Neydi? Bir saniye, neyi iyiydi? Tayyip'i neyi?
Aklınızı başınıza alın, aklınızı başınıza alın.
Balık ye biraz. Adres ver, ben sana ceviz de yollayayım.
Neden?
Zaten sizin gibiler yiyor. Sana oy kullandırıyorlar ya. Çobanla senin oyundan yaz. Vah vah.
Aa.
Eğitim şart. Nereye okudun da konuşuyorsun?
Boş ver, sakin.
Eğitim şart. Sizi bu İstanbul'a vizesiz almamaları lazım.
Eğitim şart abi, Freud. Oha.
Size pasaport lazım. Siktir oradan.
Aa.
Bugün erken seçim yaşansa kime oy verdin?
Teyzeye bak.
Erken seçim yaşansa kime oy verirsin?
Ta Tayyip'e. Evet.
Neden?
Tayyip'e.
Neden işte?
İşte Tayyip'e veriyorum ben.
Niye veriyorsun?
Tayyip. Tayyip'e veriyorum.
Tamam işte niye?
Oğlum bu... Bir dakika arkadaşlar, tam gülüyoruz eğleniyoruz da bir durun ne olur. Herkes bir dursun. Arkanıza yaslanın ve sıfırdan bir düşünelim. Bir insana gidiyorsun ve diyorsun ki kime oy veriyorsun şuna. Neden diyorsun ve bunu beş kere tekrarlıyor. Neden Tayyip'e? Neden Tayyip'e? Lan oğlum bu, bu normal, bu, bu başka bir şey yani. Mesela bu adam nasıl dışarıda falan gezebiliyor abi evinin yolunu unutmadan? Ya da ne bileyim bir işi falan nasıl yürütebiliyor yani? Bir işi illaki var, para falan kazanıyor bir yerden. Nasıl yapabiliyor yani o işi? Harbiden N P C yani, dalga geçiyoruz da.
Evet.
Neden?
Tayyip.
Neden işte?
İşte Tayyip'e veriyorum ben.
Niye veriyorsun?
Tayyip. Tayyip'e veriyorum.
Tamam işte niye veriyorsun?
Tayyip'liyim onlar. Evet.
Tamam, neden Tayyipçisin?
Tayyipçi. İnegöllüyüz biz onlar. Tayyipçiyiz.
Nelisiniz?
İnegöl. Evet.
Neden veriyorsunuz işte?
Veriyorum işte ha. Oy veriyorum işte, onlar veriyorum. Başkası verdiğim yok.
Ulan gene mi rüya be?
<coughs> Garip. Oy veriyorum, ona veriyorum işte.